Rabbimizin Ya Habir ismi, kulunu imtihan eden, her şeyin iç yüzünden, gizli taraflarından haberi olan, her şeyden haberdar olan, her şeyin iç yüzünü, gizli tarafını, efendim her yönüyle haber sahibi bulunan, onlara yumuşak davranarak cezalarını geriye bırakan anlamına gelmektedir. Yerlerde ve göklerde daha bilmediğimiz birçok alemlerde değerli kardeşlerim, ne kadar varlıklar varsa onların bütün hareketlerinden Hazreti Allah Celle Celaluhu haberdardır. Onun haberi olmayan, haberi olmadık hiçbir şey mevcut değildir. Şöyle buyuruyor ayet-i kerimede, o kullarının üstünde her türlü tasarrufa sahiptir. O her şeyi yerli yerinde yapan, her şeyden haberdar olan. Şüphesiz senin Rabbin rızkı dilediğine genişletir, yayar, dilediğine daraltır. Gerçekten o kullarından haberdar olan.